Kilosunu bilene makarna. 1 kilo makarna. Kaç diyor lan?
Abi ben anlamam.
Oğlum siz de kameraya çekiyorsunuz.
Bu adam okulunu okuyor.
1-200 diyorum ben.
Sen 1-200, sen 1-100.
Aynen.
Okulunu mu okuyor?
Aynen.
Bu adam balıkçı.
Doğru.
Yapma ya. Evet. 1-100 mü dedin lan?
Evet.
Üniversite mi okuyorsunuz?
Evet.
Bugün makarna yiyeceğiniz orada.
<laughs> Yes be, her günden farklı.
Her gün makarna yiyoruz. Desene lan abi, her gün makarna yiyoruz diye.
Arda Bey.
Efendim.
Makarnayı böyle.
Abi bey mey deme, bize kimse bey, biz bey olamadık da. Evet. Basıyoruz düğümü.
Barilla istiyoruz, öyle dandirikten makarna verme.
Ya, aynen size kaliteli. Kaç dedin la?
100.
100.
1 kilo 130 gram.
Sen?
Ben demedim bir şey, o dedi.
1-200.
1-200 1-100. Bak kaldırıyorum. Siz de tahminleri yapın, siz de aç yatmayın. 600 kişiyiz.
Sen biraz benden özendin gibi oldu. Ne bileyim abi.
Evet. Anam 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 anam. Dur la.
Oğlum bu 2 kilo falan da olabilir ha.
Bebe kaç dedi la bebe?
1 kilo 100 dedi, kazandı.
Harbi mi?
Vallahi kazandım bak.
<laughs>
Allah belanı versin, bir daha yapak dur.
Doğru çıkmasın diye.
Vallahi 100 çıktı.
Kaç? 100 mü çıktı?
Kazandın la makarnayı.
Ben
Ya yaklaştı.
Kazandın kardeş.
Eyvallah abi.
Al kardeş parasını verek.
Yok abi.
Vallahi al.
Canlı yayındayız.
Eyvallah abi, eyvallah.
Oğlum canlı yayındayız bak.
Kaçar giderim abi.
Vallahi kaçma, gel lan buraya. Al oğlum al. 2 kilo makarna içmiş.
<laughs>
Ha gel lan buraya, kaçma. Al oğlum makarna. Oğlum bak makarna yiyeceksin al.
Abi vallahi.
Allah Allah. Hadi git lan makarnayı ye.
Sonra takipçiler deme.
Abi
Oğlum ondan sonra bizi burada diyorlar ki abi vermiyor diyorlar.
Vermiyor.
Senin sayfayı da söylesene, paylaşırsak.
Benim sayfa kardeşim dur la. Neydi la, biz sayfayı da unuttuk. Ben nasıl Ana bak şunu göster de takip etsinler.
Ha. Tamam.
Siz YouTuber mutuber musunuz oğlum?
Ben de TikTok çekiyorum öyle.
Tamam kardeşim, kendinize iyi bakın.
<laughs> Teşekkür ederiz. Rastgele. Rastgele.
Arkadaşlara da ver ha makarna.
<laughs> Abi dümenden nasıl bir content çıktı ben anlamadım. Sen peki nasıl tutturdun kiloyu?
Abi ben bu işlerden anlıyorum, sen beni hafife alıyorsun.
<laughs> Abi almıyorum. Ben dedim okulunu okuyor diye.
Yani balık malık daşşak geçiyoruz da adam harbi gidiyor.
Gerçekten adam The Voice Deep çıktı.